Merhaba, ben kazandıran danışman Samet Mehmet Erdoğan. Şu an Samsun Atakum Çakırlar bölgesinde arkamda gördüğünüz triplex binanın afiş asım işlemini gerçekleştirdik. Binamız 215 metrekare arsa üzerine kurulu, toplamda 4 oda, 1 salon ve mutfaktan oluşan triplex satılık villamız hakkında detaylı bilgi için 0544 530 55 50 numaralı hattan bana ulaşabilirsiniz. İyi günler, iyi tatiller.
Get, get, get on my head. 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 Get, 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 get on my head. Get, get, get on my head.
Get out my head. Get out my head. Get out my head. Get out my head. Get out my head. Get out my head. Get out my head. Get out my head.